Oyun Cehennem'den herkese merhaba arkadaşlar. Papers Please'in 5. bölümüyle karşınızdayım. 5. bölüme geldik Allah'ın izniyle yani. Şimdi 6. bir dakika. 5. bölüm, evet. Şimdi başlayalım. İşler azdı. İşler azdı. İyice azaldı. İşe gidelim. Uzun zamandır video atmadım yani. Şunu çekeyim dedim. Evet, bakalım bu bölümlerde ne olacak? Yeni bir şeyler eklemiş mi? Göçmen işçilerin kontrol için yeni bir düzenleme hazırlamışlar. İş için gelenlerin geçerli çalışma izni bulunması gerekiyor. <coughs> Ben de hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. <coughs> Evet, şimdi başlayalım. Gelin bakalım. Pasaport. Geliş amacın ne bakayım? İş. 6 ay. Şuraları şöyle yapalım. Şimdi. Bundan bu uyuyor mu? Evet, uyuyor bu da. Bunda sıkıntı yok şimdi. 84, 82. Şunları şey yapalım. Şunları şey yapalım. Bunları yapalım. Tamam. Fotoğrafı da yapalım. Uyuşuyor mu? Evet. Balıkçı mısın sen? Kadın. Sen kadın mısın? Bakalım. Şu küçük şeye. Kadın balıkçıymış. Bunda bir şey görmedim aslında. Bir dakika, şu şeye de bakalım. Orbistan. Nerede? Heh, Obristan'mış. Her neyse. Margarus var. Tamam. Seni geçirebilirim. Onayla. Verelim. Sıradaki. Gel bakalım. Evraklar ver bakalım. İş için gelmiş yine. Ne kadar süre? Yarım sene. 6 ay. Abi yürü git, ne bunlar ya? Siz necisiniz? Şimdi. Bundan bunu yapalım. Bunu. Da uyuşuyor aslında. Ben buna bir şey görmedim ilk baktığımda. Bu fotoğrafla bu fotoğraf uyuyor mu? Uyuyor. Ben bunda bir şey görmedim aslında. Geçirelim bunu. Şöyle vereceksin. Ver. Nerede ver? Şunu alır mısın? Şunu alın. Al şunu.
Ne? Daniel Ludum adında bir adam bana ve kız kardeşim artık iyi bir iş sözü verdi. Ona güvenemiyorum. Pasaportumu alıp beni zorla bir ceneleri çalıştıracak. Korkuyorum. Yine de lütfen yardım edin. <coughs> Sıradaki. Ver bakalım. Ne için geldin? Ne için geldin? Bu bizden mi? Bizden. 91 kilo. Bu da uyuyor. Ne bir şey göremiyorum ben. Paradizne vardır ya. Bu onaylayak gitsin bu da. Gel sıradaki. Evrakları ver bakalım. 8 hafta. Ama bunun şeyi yok. Neydi? Şuradan kontrol edelim hemen. Nerede o? Giriş iznin nerede senin? <coughs> Sorgulayalım. Gerekli olduğunu bilmiyordum. Yürü git. Sen onaylayamayacağım. Kadın. Reddedildin. Reddedilmişler kulübü. Sıradaki. Yine mi sen lan? Georgie. Georgie, senin de giriş iznin yok. Reddedildi. Giriş iznin yok. Güzel işinizi yapın. Sana ne lan? Bir geçemedin anasını satayım sen de birinci bölümden ben de. Gel. Johnny. Çalışmaya geldim. Ne kadar süreyle? 2 ay. Bakalım 2 ay mıymış? Oo, bir dakika. Burada 2 ay yazmıyor ama. Burada 6 ay, orada 2 ay yazıyor. Sorgula. Özür dilerim, 6 ay sürecek. Yok kardeş, seni geçirmiyorum ben. Yok. Reddedildin dostum. Hadi hadi. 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 İşine. Sıradaki. Kişi girmekte serbest. Uyarı yapıldı sadece. <coughs> Bu Artuskalı. Dur bakalım, senin fotoğrafları kontrol edelim. Dudum. Tamam, bunlar uyuşuyor. 46 08 10 tamam. Şuradan şeyi kontrol edelim. Şunu alalım.
Artuska'da Orvek Bonor var mı? Orvek Bonor nerede? Artuska'ya gideceğiz ya. Uf, kafam karıştı. Orvek Bonor var. Ben de bunda da bir şey göremedim. Hadi geç bakayım hadi. Hadi. Sıradaki öbür arkadaşlarımla video çekerim arkadaşlar. Amazing Lord Zero HD adını söylemedim. Ve nostalji kuşağı. Nostalji kuşağıyla zor çekerim de yani. Bilmiyorum. Şunlar uyuyor mu? Bakalım. Alan Villanda havacılık. Şu uyuyor mu şu? Uyuşuyor. Ben sende de bir şey görmedim yani. Ama dur, fotoğrafın uyuşuyor mu senin? Uyuşuyormuş. Neyse geçirek hadi bunu da ya hadi. Bir dakika dur. Birleşik Federasyon'a bakayım. Hayır, bölgesi şey, ben bunu geçirmem. Paradizna diyor. Paradizna şeyde. Şöyle bir sürü damgalayak da geçmedi saysın. Hadi. Hı. Sıradaki. Son anda gidiyordu kadın ya. Evrakları ver. Geliş amacı. İşim burada. Ne kadar süre? Bir ay. Şunu şu tarafa alalım. Şunları kontrol etmemiz lazım arkadaşlar. 12. <coughs> Tarım. Tarımcı mısın sen? Soyadı boş. Boş. Sen öyle bir şey görmüyorum. Hadi yürü git. Hadi. İşim yok. Onaylandın. Tamam hadi. Lütfen zorluk çıkarma. Sıradaki. Karımla yaşamaya geldim. Uyuşuyor mu? Göç diyor. Lan kim o? Kale için diyor. Abo. Of, terörist saldırısı. O teröristler ağzına tüküreceğim ha. Coming denetleme space.
Yiyeceği vereyim. Kabini güncelle, bir de şunlar. Amcaya vermeyeydim. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Daha çok Papers Please istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İyi günler.